Yap. uçak uçak yap. uçak bıçak, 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 bıçak. uçak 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 oğlum bugün çok yorgunum yarın yapsak olmaz mı? baba olmaz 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 babacıkk hadi gel oğlum yapalım uçak tamam. hadi yapalım hadi. Hadi. Uçaklar nasıl uçar Emir? Şöyle. Evet hadi bakalım uçak pozisyonunu aldın mı? Aldı. Hadi. hadi. Bir, iki, üç. Kanatlarını aç Emir. Nasıl? İyi uçuyoruz Uçmaya hazır mısın? Çin. Go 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 go. Çin. Aa bu ses de nereden geliyor? Aa ne yapıyorsunuz siz? Uçakçılık oynuyoruz. Aa Emir uçağa mı bindin sen? Hadi. Aa Emir babanı yoruyorsun ama. Aa çok yoruldum. Babanın enerjisi bitecek Emir. Aa, uçak düşüyor. Kanatlarını uçak aç Emir. Düşüyor. Aa düşüyor uçak. Aa düştü. Aa Emir babanla Bitti. Ne yapacağız? Ne geldi oğlum? Muz mu? Tamam bir getireyim bakayım bir enerji yerine gelecek mi? Hemen getiriyorum bekleyin beni. A alın bakalım sana muz getirdim Emir. Babana vermen için muz getirdim. Al. Tansin Tansin Senin enerjinin yerine gelmesi için sana muz getirdik. Ya bakalım bir enerjinin yerine gelecek mi? Şu an yak. A emir uçağın yakıtını bitirmişsin oğlum ne, hmm. ne yapıyorsun emir motor tekliyor öyle evet. <laughs> dur bakalım be babanın enerjisi yerine gelecek mi hmm. <laughs> ben de bu size. emir güçlendim yakıtım tamamlandı emir Uçak yapmaya devam ederiz mi? Hadi o zaman. Hop. Uçak düşüyor. Başım dönüyor. Düşüyor. Düşüyor. Aa.